Kanal yedinin yeni dizisi belli oldu. Melih Özkaya başrolde. Merhaba kanalımızın sevgili aboneleri. Uzun zamandır beklenen an geldi. Birçok dizi projesiyle Türk televizyon tarihine damga vuran, Kanal yedinin yeni dizisi açıklandı. Yalı Çapkını'nın Akın'ı, bir zamanlar ise Emanet dizisinde rol alan Melih Özkaya, bu dizinin başrolünde yer alacak. Metronom Film ve Beyler beyi Yapım imzalı ve Bir Yemin Ettim isimli bu dizinin hazırlıkları sürüyor. Değerli aboneler, Bir Yemin Ettim dizisi, Kanal yedinin yeni iddialı projeleri arasında yer alıyor. Projenin yapımcısı, Dilbray ve Murat Göğebakan'ın, Kalbim Yaralı gibi çok izlenen biyografi filmlerini de çeken Oğuz Sözen'dir. Oyuncu seçimini Tümay Özokur'un üstlendiği projenin başrollerini, son olarak Yalı Çapkını, N D A Akın rolüne hayat veren Melih Özkaya ile Merve Kansu paylaşacak. Ayrıca dizinin ana kadrosunda Boğaç Aksoy, Elif Aksu, Halil İbrahim Yılmaz, Melda Arat gibi ünlü isimler de rol alacak. Büyük aşklar, nefretle başlar. Dizide Kerim'in, yani Melih Özkaya'nın, babasının katili sandığı kişinin kızı olan Ecrin, yani Merve Kansu ile düşmanlıkla başlayan ilişkisi başka bir boyuta taşınır ve iki genç gerçek katili bulmak için birlikte hareket etmeye başlar. Karşılarına çıkan her engelde birbirine daha da bağlanan Kerim ve Ecrin, kısa bir zaman sonra imkansız bir aşkın içine düşer. Peki sizce bu dizi Kanal yedinin diğer dizilerinin önüne geçebilecek mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.